Serait-il possible d'avoir une, une Europe qui se divise en deux, euh, donc il n'y aurait pas de vitesse, et quelle en serait l'utilité et les bénéfices pour chacun des pays?
İkiye bölünmüş bir Avrupa Birliği mümkün mü? Avrupa Birliği'nin iki farklı rotada ilerlemesi olası mı? Bunun zengin ya da yoksul her bir üye ülkeye nasıl bir getirisi olur?
Avec U-talk, des pays.
Dans l'Union européenne des vingt-sept, il y a déjà des vitesses différentes puisque certains pays participent à certaines entreprises, à certaines politiques publiques et d'autres pas.
yirmi yedi üye ülkenin bulunduğu Avrupa Birliği'nde zaten farklı rotalar var. Bazı ülkeler belirli projelere, kamu politikalarına katılırken diğerleri katılmamayı seçiyor.
Prendre deux exemples, la zone euro ne concerne pas l'ensemble des pays membres de l'Union européenne, mais uniquement les pays de l'Union européenne qui ont pris l'euro comme monnaie commune.
İki örnekten bahsedeceğim. Öncelikle Euro bölgesi, tüm Avrupa Birliği üye ülkelerini değil, yalnızca Euro'yu ortak para birimi olarak kabul eden üye ülkeleri kapsıyor.
Autre exemple, l'accord de Schengen concerne un certain nombre de pays, avec la libre circulation des personnes relativement à ces pays, mais tous les pays ne sont pas dans la zone Schengen.
Bir diğer örnek ise şu, Schengen Sözleşmesi. Bir takım ülkeleri kişilerin serbest dolaşımı konusunda ülkeye özgü bir çerçeve dahilinde kapsıyor.
Donc déjà maintenant, il y a, pour ainsi dire, des Europes à des vitesses variables.
Ancak her üye ülke Schengen bölgesinde değil.
Est-ce que pour autant on pourrait diviser l'Union européenne des vingt-sept en deux unions européennes, une Union européenne des riches, une Union européenne des pauvres?
Tüm bunlar Avrupa ülkelerinin zaten farklı rotalarda ilerlediğini gösteriyor. Bu nedenden ötürü yirmi yedi üye ülkeye sahip Avrupa Birliği'ni ikiye bölebilir miyiz?
Ça c'est très vrai, très peu vraisemblable. Euh, politiquement, ce serait très très difficile à défendre.
Avrupa Birliği'nin zengin kesimi ve fakir kesimi gibi bir ayrım mümkün olabilir mi?
Très peu d'États seraient sans doute d'accord d'aller dans cette voie-là.
Siyasi açıdan bunu savunmak çok zor olur ki zaten çok az sayıda ülke bu yolu izlemeyi kabul eder.
Et puis euh, surtout, il ne faut pas l'oublier, ce qui est considéré à un moment donné comme un État riche ou un État pauvre peut évoluer dans le temps.
Ayrıca unutmamak gerekir ki bir dönem yoksul ya da zengin diye nitelendirilen bir ülkede durum her zaman değişebilir.
Simplement prendre la situation actuelle. Aujourd'hui, l'Espagne et l'Irlande sont considérés comme des États en difficulté, voire parfois en grande difficulté économique, financière, sociale.
Güncel durumu örnek alalım. Şu günlerde İspanya ve İrlanda mali ve sosyal açılardan zorda, hatta oldukça kötü durumda olarak gösteriliyorlar.
Si on se reporte quatre à cinq ans en arrière, c'était au contraire présenté presque comme des États modèles.
Eğer dört beş yıl öncesine geri dönecek olursak aksine neredeyse örnek ülkeler olarak adlandırılıyorlardı.
Hein, on parlait de l'Irlande en termes très très élogieux.
İrlanda'dan övgü dolu sözlerle bahsediliyordu.
Donc les choses peuvent parfois évoluer en la matière.
Dolayısıyla bu konuda sürekli bir değişim olabilir.
Donc je dirais qu'a priori, il y a vraiment peu de chances qu'on aille vers une division en deux d'une Union européenne des pays riches et d'une Union européenne des pays pauvres.
Kısacası Avrupa Birliği'ni zengin ülkeler ve yoksul ülkeler olmak üzere iki bölüme ayırmak gibi bir şansımız olduğunu sanmıyorum.
Siz de sorularınızı yönlendirmek için internet adresimizi ziyaret edin.